Shut your trap.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle G T A beş e, Minecraft'ta Franklin'in evini yapmışlar G T A beşte. E, süper olmuş. Şimdi şu köşeye mi ne resmini koyarım. Bir gerçek halini, bir de ger şey gerçek halini koyarım ya da bilmiyorum. E, böyle bir şey olmuş, süper olmuş yani tek kelimeyle. Ama biraz yani buz oluyor ya nedense. Yani hava güneş buz oluyor. Benden mi sorumlu bilmiyorum. Ben bir şey kodu mu yazmam lazım yani. Hep yani buz donuyor ama süper. Yani böyle görünüşü var hani Franklin'in havuzu filan. Şimdi arkadan girelim. Burada bence garaj olmamış. Ya pardon. Araba arabayı yapabilirdi. Olsun. Yani Franklin amacı yani araba arabası ve motoru. Ben de G T A beş oynuyorum. Arabası ve motoru olmalıydı. Yani beyazdan yapmalıydı. Yani abi, söyleyeyim. Şimdi e, ona göre yani ev ama house yani ev yani sadece ev yapmış yani. Camı da kapattım. Şimdi çok güzel yani yapmış ama arabası ve motoru yok. Ben onu eksik buldum. Eve giriyorsunuz, giriyorsunuz aynı. Yani süper. Sağa dönüyorsunuz işte Franklin oturma yeri, hani hatırlıyorsunuz. Chest, bu arka dekorasyon yapmış. İşte masası var. Fırınları o dekorasyon koymuş. Şöyle bir dekorasyon koltuk yerleştirmiş. Şöyle de var da yani güzel olmuş. Zaten öyle Franklin'in. Böyle ortaya neden iksir standı koyar bir insan? Ama güzel olmuş. Ee, buradan çıkıyorsunuz hani. Orada da G T A beş oynarken en yani Franklin'in gözünü çektiğim şey var. Çektiğim şey orada şey var. Hmm, köpeği vardı. Böyle işte arkadan böyle bakıyorsunuz. Orada bir şey yok zaten. Şöyle uçalım.
Heh, bir de dışarıdan öyle. Bir de dışarıdan hani Franklin böyle dışarıdan kapısı vardı. Oradan işte bu da güzel. Demir böyle koymuş. Güzel olmuş. İşte buradan bir kapı var. Garajın kapısı nedir? Garaj değil ki bu ya. Hatırlamıyorum şimdi G T A beşte bu kapı var mıydı? Hatırlamıyorum yani, girilmiyordu, hatırlamıyorum. Burada işte yine buz tutmuş. Burada müthiş manzara, çok güzel arkadaşımız yani yapan kişine adam işsiz diyorum ben. Yani işsiz. Bu ne ya? Yani güzel yani, yapımı da kolay ama yani emek yani emek emek var bu işte. Kolay dediğim yani biraz kolay yani. Kolay dediğim yani ben bu kadar güzel yapamam, onu söyleyeyim. Kolay diyorum ama adam yani zor bir şey yapmış. Michael'ın da yaparsa mutlu olurum. Michael'ın süper. İşte böyle sanki buz şeyi gibi böyle gidiyor. Hem işte ha, köpeğe işte köpek kulübesi. İşte burada büyük havuzu, burada işte küçük havuzu. Ee, daha ayrıntı ha, burada da odası var. Los Santos suyu, evet. Ondan sonra dekorasyon yapmış arkadaşımız. Buzdan dekorasyon yapmış. Çok güzel olmuş. Bu arada bu ne hala anlayamadım. Böyle Franklin var mıydı hatırlamıyorum. Uzun zamandır G T A beş oynamıyorum çünkü. Uzun zamandır dediğim kaç ay oldu ki dersiniz yani. G T A beşi almıştım. Ben bir hafta e, çıktı. Bir hafta sonra aldım. Yani bir yerde geçemedim, kaldım. Yukarı çıkıyoruz. Yine aynı yere geliyoruz. Burada, aa, buradan aşağı iniliyor. Evet, hatırladım şimdi. İşte burada odası var. Burayı siyah yapmış arkadaşımız. Orada girilmediği için. Bu ne ya? Bu ne abi? Arkadaşım bu nedir? Çok kötü. Buraya neden çime unutursun arkadaşım? Adam dalmış gitmiş yaparken orayı unutmuş. Orayı unutmuş, dalmış gitmiş. Burayı işte siyah düşünün. Burayı da kapalı düşünün. Burada ne var? Oo, hatalı, hata, hata. Yok, var. Yani rezalet. Bilerek bırakmışsa rezalet. Özür dilerim ama rezalet yani. Ne arkadaşım? Neden çimen koyar ki? Neden unutur yani? Heh. Işıklandırma yok bir de. Yani bura eksik olmuş. Buraları ben düzelttim. Ondan sonra e, notum yüzde seksen beş. yüzde seksen beş. Bir arabası yok. Bir ora şey gibi. Buz tutuyor. Hadi doksan yapayım. Arabası çok eksik ama. Yani arabası yapılmalıydı. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Dur şöyle yapayım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Yeah. Ama bir dakika yani yüzde seksen doksan not. Tekrar söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Yeah. Oh yeah. Bye. Abone olmayı unutmayın. Yeah. Bye. Tschüss. Hadi bye. Kapatıyorum hadi. Klasik Türkler şeyini yaptım. Telefonla konuşurken. Hadi görüşürüz görüşürüz hadi. Ben gittim.